Birinci modül öğreti etkinliğine hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz? Mesleğiniz nedir?
İsmim Emriye Korkmaz. İstanbul'dan katılıyorum. Mesleğim muhasebe.
Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız?
Belgin Hanım'ı keşfetmemi soruyorsunuz galiba.
Evet.
Instagram'da karşıma keşfette çıktı. O şekilde tanıdım. İlgimi çekti. Paylaştığı videoları gördüm. Çok ilgimi çekti. Uzun zamandır da takip ediyorum. Bana göre uzun zaman.
<laughs> Ne zamandan beri?
<laughs> on altı, iki bin on altı var mıydı o tarihte, ben öyle hatırlıyorum.
Tabii ki o. Daha öncesi de var.
iki bin on altı diye hatırlıyorum ben.
Ee, peki taş aldınız mı daha önceden Belgin Hanım'dan?
Evet, aldım. Birçok taşları aldım. Kullandım, kullanıyorum.
Faydasını gördünüz mü? Hangi rahatsızlık için aldınız?
E, kesinlikle faydasını gördüm. Hangi rahatsızlık için? E, değil, şifalanmak için, çakra dengelemek için. Ben ayrıca başka eğitimler de aldım. Enerji eğitimleri, Reiki şifa enerji eğitimleri.
Hı hı.
Çakra akü taşlarını sık sık kullanıyorum.
Hı hı.
Kendimde, danışanlarımda çok da faydası olduğunu düşünüyorum.
Sonra da eğitime gelmeye karar verdiniz.
Evet.
Şimdi aramızdasınız.
Evet, şükürler olsun.
Evet, daha öncesinde eğitimde neler hissediyordunuz? Eğitimden sonra şu anda neler hissediyorsunuz?
Mucizeler hissediyorum. Çok güzel şeyler hissediyorum.
<laughs>
Yani nasıl anlatayım? Keşke herkes gelebilip bur- gelebilse de burada e, bunları yaşayabilse. Çok güzel duygular. Yani çakralarımızın gerçekten dengelendiğini, şifalandığımızı, huzur bulduğumuzu, tevekkülü çok güzel öğrendik, deneyimledik hep beraber arkadaşlarla.
Evet.
Şifa olsun hepimize.
Birbirinize e, tespitlerde bulundunuz. Uygulama yaparken, size de uygulama yaparken oralarda neler hissettiniz?
Orada bütün enerji akışlarını hissettik karşılıklı. Fikir alışverişi yaptık. Varmış böyle bir şey. Sen de hissettin mi? Her şey doluydu. Karşılığı olmayan bir his, duygu, enerji akışı yoktu. Çok güzeldi, mucizeydi.
Nokta atışı attık diyorsunuz.
Attık.
Evet, e, en çok hangi sistem etkiledi? Altı sistem gördünüz birinci modül öğreti etkinliğindeki gün içinde.
Her bir sistem kendi başına, başlı başına bir güzel mucize dolu, kendi, kendi içinde mucize dolu e, sistemler. Sarkaç eğitimi olsun, e, tütsü eğitimi olsun, çakra dengeleme çalışma olsun. Hepsi ayrı bir enerji akışı vardı, barındırıyordu içinde.
Evet, bir arkadaşınıza taşlı bir enerji yaptınız hep birlikte, arkadaşlarınızla birlikte. Orada nasıl bir duygu akışı oldu sizde? Neler hissettiniz?
O arkadaşımız da karmaşa yaşadığını hissettim ben. Mide, solar plexus çakrasında, mide bölgesinde hareketlenme, şişkinlik, sertlik hissettim.
Bunu sorduğumuzda kendisine evet doğru, mide problemim var, evet karar vermekte zorlanıyorum şeklinde, şeklinde cevaplar aldık.
Mevlana çalışması oldu bir de.
Evet.
<laughs> Anlatır mısınız duygularınızı?
Mevlana çalışması çok güzeldi. Nasıl bir şeyin içindeydim, nasıl anlatabilirim bunu? Çok güzel, böyle sanki evrenin içindeydim. Kocaman büyük bir yer ama dönüyor, sürekli dönüyor. Döndükçe e, ve kulağıma sesler geldikçe, ya hay ya hu şeklinde, Mevlana şeklinde sesler geldikçe e, renkleri gördüm. Renkler yeşil, mavi, mor, pembe. Bunlar ahenk şeklinde değişti, geçişe ulaştı. Çok güzeldi. Harika bir duyguydu.
Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Taşların Kraliçesi geliyor. Ama tabii sadece taşların kraliçesi olarak söylemek az kalır, yetersiz kalır. Belgin Dal bütün insanlık için bir mucize benim için, bana göre.